Tipsize bakın. Evdeki şans hariç her kediyi dışarı koydum. İşleri bitirdim, bir uzandım gene. Erken çünkü. Keyif yapmak istiyorum. Sizce yapılır mı? Şans aşağıdaki tabağı düşürmüş yere. İndim aşağı, onu topladım. Mutfağın kapısını açmış çünkü. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Mama tabağını düşürmüş yukarıdan. Şeyden, şu basamaklı merdiven var ya küçük. Onu topladım. Yukarı çıktım, şimdi bu. Açalım bakalım. Ölse şey yapmaz. Tipe bak. Hep dökmüşler bir şeyler. Onları süpürdüm. Attım dışarı hepsini ya. Ne kadar meraklılar. Sanki şurada çiş izi vardı gibi onu temizledim. Dur. Eşkıya. Biri girmek ister, biri çıkmak. Bak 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 bak. Söylene söylene. Ne oldu? Kuyruğa bak. Dışarıya da aynı mamayı koydum bugün. Mamaları herkesin aynı artık. Sus. Çok çok söyleniyor. Çok. Şşt. Şşt. Ne? Bakayım yüzünü dön, poponu değil. Çirkin surat. Ne var annem? Ha, anne dışarı mı koydu seni? <laughs> Tipsiz. Bakayım. Bakayım. Aha, söylenen söylenene, söylenen söylenene. Oh. Tamam, hadi git. <laughs> Anne dinlenecek.